Oy oy oy. Oy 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 oy. Seni seviyorum.
At cebine anneciğim. <laughs>
Bir alayım elinden.
Hani bak ben sana cepli bayramlık aldım, cepli.
Anneciğim at cebine.
Oy bebişim bebişim bebişim.
At cebine. Yola gideceğiz bak, lazım olacak yolda onlar. <laughs>
Hadi makarna da yetirsin hadi.
Al oğlum. Al.
Göbelek göbelek.
Anam bu
Babaannesinin aldığı bayramlıklar nasıl güzel.
kız çok yakışmış bu.
Çok yakışıklı oldu.
Ayakkabısı da var da giymedi.
Ve sıcak ya.
Giymedi, ayakkabısını çıkardı.
Geri çıkartayım.
Aynen.
Heh, getir dedeciğim.
Oğlum. Al bakayım. Al bakayım bundan. Al onu.
At oğlum cebine, bak burada cebin var.
<laughs> Ay, bir de bana bakıyor.
Bu tamam ki. <laughs>
<laughs> At cebine anneciğim.
Al oğlum. Al. At cebine, gezmeye gideceğim tatile. Abo bak.
Benimkini beğenmedim.
200 lirayı görünce 100 lirayı.
Tabii canım, 200'ü gören 100 alırım. <laughs>
Sen de 200 istedin, 100 verdin çocuğa. Heh.
Öyle mi? Kaç lira aldın mı? İstanbul'a gidiyor musun?
Ben de kumbala vereyim sana ya. Şimdi vallahi çok ağır, sen kaldıramazsın. Al annesi sen kaldır bunu.
Ay anneciğim kumbara. Biz yeni açmıştık kumbarasını. Yeni kumbara geldi.
O Mustafa Ali'nin. Heh.
Heh, aferin.
Ha?
At anneciğim onları
Tatile gideceğim.
Tamam, paraya
da içine.
Hadi.
sahip oluyorsa korkma.
Aa, aferin.
At anneciğim onları da içine. Selam tatlımlar. Anneciğim. Anneciğim bir selam ver. Vermiyor. Oluş bugün kalktı. Babaannesiyle, dedesiyle, halasıyla, eniştesiyle, amcasıyla herkesle bayramlaştı. Bayram harçlıklarını aldı. Şimdi İstanbul'a gidiyoruz. Şu anda biz havaalanındayız. Uçağımız saat 8.30'da, akşam 8.30'da, inişimiz de 10 gibi olacak. İnince de nasipse Betüller bizi alacak havaalanından. Size de bir video başlatalım istedik. Değil mi anneciğim? Şaşkın şu anda havaalanındaki insanları inceliyor. <laughs> İlk defa İstanbul'a gidiyorsun anneciğim. 7-8 aylık ömründe bir sürü şehir gezdin. Çok şanslısın. Çok şanslısın. O kadar çok uykusu geldi ki şu anda. Ama merakından etrafa bakmaktan uyuyamıyor. Uçakta büyük ihtimalle bayılacak, uyuyacak. Biz de uçağımızı bekliyoruz. Bomboş gördüğünüz gibi çok güzel. Sakin. Şöyle göstereyim. Gece de uyku tutmadı beni. O kadar çok uykum var ki şu anda. Umuyorum ki gittiğimiz zaman Minnoş uyur, biz de uyuruz. Değil mi anne?
Biz geldik. Babamız valizlerimizi alıyor. Sanırım bir tek beşiğimiz kalmış. Şimdi Betüş'le Tunca geldi. Onların yanına doğru gideceğiz. Bir an önce kendimi eve atıp uyumak istiyorum. Resmen çocuğuma nazar değmiş. <laughs> Bu yolculuk boyunca mız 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 uyumadı çünkü çok uykusu var. Bakar mısınız? O kadar masum, o kadar saf bakıyor ki uykudan. Nevri döndü artık yavrumun. O yüzden yolculuk boyunca hiç susmadı. Mızır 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 mızır. Günaydın, biz geldik.
Günaydın. Hoş geldiniz.
Gece bayılır gibi uyumuşuz. Bir ara sineklerle savaştım.
Gözü... Ah! Ah!
Anneciğim ne yapıyorsun?
Ah! Oğlum sen var ya azıcık daha büyü, seninle güreşeceğiz, göreceksin.
Ben gece bir ara sineklerle savaştım. Kalktım sonra bunu sürdüm. Benim her yerimi ısırmışlardı. Sonra kalktım bunu sürdüm hem kendime hem de bebişe. Şu kesinlikle çantada taşıması gereken bir ürünmüş arkadaşlar. Hayatımızı kurtardı. Minnoş'un hiçbir yerinde ısırık yok. Şimdi hazırlanıyoruz. Kahvaltıya gideceğiz.
Kahvaltı, kahvaltı, kahvaltı.
Dün gece bizimkiler yemek yedi. Mete, kuzenim bizde, Hakan, Oğuz. Ben dayanamadım, yattım uyudum bebiş uyuyunca. O yüzden çok açım. Kahvaltı yapıyoruz.
Yapmaya çalışıyorum.
Kahvaltı yaptım sanıyorumdur. Anne.
Ama düşmedi.
Ekmek onun kadar zaten.
Günaydın. Günaydın. Salyalarını yerim. Kaçamazsın. Anneciğim. Aşağıdan çekme, şişko görünüyorum. <laughs> Bak bak gıdıya bak. Anneciğim ne yapıyorsun? Günaydın herkese. Selam tatlımlar. Biz şimdi kalktık, giyindik. Bu arada dün yani dışarıdaydık. Dün Betül'lerle kahvaltıya gittik. Oradan dolaştık ettik vesaire. Dün böyle hasret gidermece günü gibi oldu. O yüzden ben video çekmedim. Yine kahvaltıya falan gideceğiz. Artık Betül'ün son şeyleri, naz karnında günleri. Ben kamerayı açtığımda Betül arada aşağı inebilirsiniz diye. O yüzden hemen apar topar iniyoruz. Kahvaltıda görüşürüz. Anneciğim deniz mi izliyorsun? Oğlum.
Baksana hiç bakmıyor.
Çok mu değişik bir şey? Manzaramız.
Ama çok pis görünüyor ya.
Her yer su olmuş değil mi?
Değişik değişik baksana ya şöyle.
Gürpınar'dayız. Büyükçekmece sahili baştan sona oyulmuş. <laughs> Tadilat da değil, o başka bir şey.
Geri kalan kısım burası sadece.
Evet.
Savaş çık.
Sadece Gürpınar. Evet, gerçekten savaş çıkmış gibi. Kentsel dönüşümle beraber. Sadece burası böyle düzgün. Buraya geldik.
Kahvaltım gelsin diyor artık.
Getirin yemekleri.
Geldi geldi.
Tam sana göre bir şey geldi anneciğim. Ha.
Elleriyle tutunuyor.
Ama bak abinin gözünün içine baka baka onu karıştırmak olmaz öyle. Hadi kalk. Karnımızı doyurduk, kahvaltımızı yaptık. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Bilin bakalım nereye?
Asla bilemezler.
Evet, Starbucks'a gidiyoruz. Değil mi? Son karar.
Evet ha. Aynen Starbucks.
Peki. Starbucks kurabiyesi yerken ben. Tamam, çekmiyorum. Ay, kameradan da nefret ediyor. <laughs> Minoş'a burada bebek kahvesi. Al anneciğim, iç kahveni. Hiç umru değil. Biz Betül'lerle kahvelerimizi içtik. Sonra kalktık. Hava bu arada çok güzel esiyor. Serin yani. Ondan sonra Betül'ler gitti. Biz de Oğuz'la biraz yürüyelim dedik. Bebişin de uykusu vardı. Arabada uyur yürürken, eve giderken dedik. Sonra gerçekten uyudu arabada. Biz de evin oraya geldik ama kıyamadık. Arabadan kaldırırsak şimdi uyanacak. O yüzden burada bir kafeye oturduk. Yeni bir şeyler yiyip içeceğiz Oğuz'la, klasik. Minnoş burada derin derin uyuyor.
Biz de artık meyve falan yiyeceğiz. Bir şeyler yapacağız, vakit geçireceğiz. Zaten yarım saate uyanır büyük ihtimalle.
Mustafa Ali. Babacım.
Çok şaşkın şu anda.
Babacım.
Minnoşumuz uyandı. Biz de hemen bir Aturus'a uğrayacağız 2 dakika. Şaşkın şaşkın etrafı izliyor. Anneciğim dans ediyor sular. Değil mi? Oturuşa bakın. <laughs> Günaydın. Günaydın yakışıklı. Yeni bir günden herkese günaydın arkadaşlar. Dün videoyu yarım bıraktım. Çünkü dışarıda olduğumuz için sürekli yoruluyorum. Eve gidince de minnoşu yedirdim, içirdim, yıkadım, uyuttum derken akşam oldu. Bu sabah yine biz çıktık, kahvaltımızı yaptık. Biraz böyle tatil havasında takılıyoruz burada. Tatildeymişiz gibi. Şimdi Starbucks'taydık, kahve içiyorduk. Herkes denize giriyor. Sahil çok fena bir durumda. Birazdan göstereceğim de. Şimdi size Oğuz'u çekeceğim. Mustafa Ali deniz kenarına getirdi. Ayaklarını suya sokacaktı. Bakayım ne yaptı. Ne yaptınız?
Çok kokuyor ya. Yosun kokuyor. Hep yosun var.
Gel sok bakayım ayaklarını denize, ne yapacak?
Bakıyor, çok dikkatli inceliyor.
<laughs> İnceliyor mu? <laughs> Ayaklara bak. <laughs> Anneciğim nasıl deniz? Denize sokmayı çok isterdim ama Marmara Denizi'nde müsilaj olduğu için korkuyorum. Ama millet inanılmaz derecede sahilde. Şimdi şu tarafı göstereceğim size birazdan. Şuraya kuma bastırsana. Anneciğim bakayım. Oy. Anneciğim. Allah. <laughs> Büyükçekmece sahili olduğu gibi tadilatta. Her yer yıkıntı, döküntü. Yani şöyle şey çekmişler, branda gibi. Denize girmesinler diye yasakmış normalde. Ama inanılmaz bir kalabalık var. Bakın şimdi göstereceğim size şurada. Yani herkes denizde. Şu an kameram odaklamıyor sanırım ama güneşten ben de çok net göremiyorum. Şimdi de sahilin halini göstereyim bataryam bitmeden.
Bakın kordon boyu ne halde. Ay. Her yer çok fena. Yani denize sokmak istiyorum minnoşu ama Marmara Denizi'nde bir de müsilaj olduğu için ben tedirginim. Bilmiyorum nasıl giriyorlar denize.
Burada yokmuş ya, öyle diyorlar.
Yani öyle diyorlar da yine de nasıl güveniyorlar? Dibinde vardır belki.
Ama temiz değil su.
Evet, yosunlu. Yine günaydın. <laughs> Bugün de oğluşla beraber Naz kızımızın çeyizini tamamlamaya geldik. Marmara Parkı'nın oradayız şimdi. Bu minnoş mamasını yesin. Biraz uykusu geldi gibi oldu. Uykuya dalarken biz de içeri gireceğiz ve son eksiklerimi alacağım. Naz için. Büyük ihtimalle videonun sonunda yine gösteririm, gösterebilirsem. Evet, Naz kuşumuzun çeyizini tamamladık arkadaşlar. Artık toparlıyorum, paketleyeceğim şimdi. Çok dolaşamadım. H&M'den bir şeyler ekledim ben de. Çok güzel şeyler vardı. Bir de ben H&M'in ürünlerinden aşırı memnunum. Çok uzun süre kullandım. Şöyle bunlar yine yeni doğan. İkili satılıyordu. Bu tarz zıbınlarını ben çok uzun süre kullandım. Çok kaliteli. Yıkadıkça da hiçbir şey olmuyor ve %100 organik koton olduğu için bir tane şöyle yine yeni doğan var. Altı böyle fitilli bu takım. Üstü şöyle uzun kollu, tam bu mevsimde giyebileceği. Bir de bunun şapkası vardı. Odaklamıyor sanırım şu an ama çok minnoş. Şöyle ince bir tane penye battaniye aldım. Desen çok hoşuma gitti. Bir de kokoş kızımıza şöyle leoparlı bir ayakkabı aldım. Bu arada 3 al 2 öde vardı. Oğluşa da aldım bir şeyler. Onları da göstereyim hemen. Böyle kurbağalı ikili zıbın. Böyle lacivert ve grili fitili kumaşı olan yine ikili zıbın. Bunlar Mina'ya, Mina kuşuma limonlu. Bir de Mina kızımıza şöyle tek parça tulumdan aldım. Yine bu da iki parça. Yani iki tane ikili satılıyordu. Minnie Mouse'lu. Çok minnoşlar değil mi? Şimdi diğer aldıklarım da burada. Şunları size göstermemiştim birkaçını. Şu çok güzel değil mi ya? Cici kız elbisesi. Maalesef ki bir kutu alamadım. Böyle hediye paketi gibi bir şey alamadım. O yüzden bunları güzelce katlayıp poşete, karton poşete koyacağım. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi ben hızlıca bunları toparlayayım, yerleştireyim. Sonra başka videoda görüşürüz. Annemler yakında gelmek üzere, video çekmeye devam etmeye çalışacağım ben de. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.